Yani gördüğünüz gibi bugün harika bir kar yağıyor. Yani gerçekten güne müthiş uyandık. Yani ben bugün bir dış çekim yapmak isterdim açıkçası. Dışarıda bir çekim yapmak isterdim ama malum gördüğünüz gibi evin önü park olunca çok fazla çocuk sesi vardı. Şu an lapa lapa gerçekten kar yağıyor. Şöyle göstereyim size. Çok güzel bir görüntü var. Yani bugün böyle bir havada nargile içmek, yani sıcak bir kahveyle birlikte harika olacaktır. Ben geçeyim nargilemi hazırlayayım. Herkese merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Hatta hani bayağı karlı bir günden merhaba. Yani video öncesinde de gördüğünüz gibi akşam, yani bizim gece saat dörtten itibaren aralıksız bizim buraya bile kar yağıyor. Yani diğer tarafları düşünemiyorum bile açıkçası. Yani bugün ne yapacağız? Bugün gördüğünüz gibi yaban mersini aroması var. Yaban mersini nane. Ondan sonra limon, El Fakir'in limonu ve El Fakir'in okyanusu var. Bu üçünü harmanlayacağız. Neden bu üçü? Daha önce yani benim nargileci olarak çalışırken gerçekten tuttuğum bir karışımdı. Gece sonunda, iş sonunda arkadaşlarımla gerçekten çok severek içerdik. Yani benim hakim olduğum bir tat, yani çalışılmış bir tat, öncelikle onu söylemem lazım. Yani neden mazaya limon ve fresh diyen olabilir. Limon yani ekşi bir tat, bildiğiniz üzere zaten.
Yaban mersini de ekşi bir tat. İçindeki naneye çok takılmamak lazım. O da El Fakir'in freşiyle birleşince gerçekten çok hoş oluyor. Yani El Fakir'i de, yani El Fakir'in fresh aromasını da ben şöyle söylemem lazım. Ya benim zaten tuttuğum bir aroma ve ben biraz kiviye benzetiyorum. Yani bu içinde tropik meyve gibi aromalar var ya. O gelen freshlikle birlikte ben kivi andırıyor. Ya zaten ufak bir tabağa da böyle ufak bir meyve tabağı hazırlayacağım kividen. O şekilde içeceğim nargileyi. Ya bu El Fakir'i daha önce bir yorum atmış galiba. Birisi yorum yapmış. El Fakir dener misin diye çok ısrar etmiş hatta kardeşim. Yani El Fakir'i daha önce de kullandım. Fresh aromasını. Yani karışımlarda kullandık. Videolara bakarsan görürsün. Yani bu genel olarak böyle tropik meyveyi andıran, yani meyveli, hafif, yani böyle yumuşak, şekerli ve ağza çok güzel bir freshlik veren tütün var. Yani benden kesinlikle geçerli not alan bir ürün. Yani bunun için tek ayrı bir tanıtım yapma ihtiyacı duymadım nedense. Çünkü ama yani merak ediyorsan benim kesinlikle geçer notu almış bir ürünüm yani El Fakir içicisi olarak da onu söyleyeyim sana, aklında kalmasın. Ben açayım, bir hazırlık yapayım burada. Yine çok güzel kokuyor. Üçünden de yüzde otuz oranında kullanacağım. Yani üçü de eşit olacak. Onu da söyleyeyim. Bu arada mesela <laughs> Instagram'dan da birisi yazmış, mesaj atmış bir kardeşimiz. Abi demiş, elindeki demiş tespihi nereden bulabilirim aynısını falan demiş. Yani bu bizim mazaya videosunda vardı galiba. Yine elimde takılıydı. Yani şöyle söyleyeyim, bu tespih değil öncelikle. Yani bu bir bitkinin, yani böyle yerde buğday gibi yetişen bir bitkinin tesbih boncuğu diyorlar. Yani böyle şunlar üretiliyor. Aslında bunlar bir bitkinin şeyi, tohumu. Ama aynı böyle yani bir boncuk gibi yani tesbih yapabiliyorsun. Öyle bir özelliği var, Allah ona göre yaratmış. Yani bizde vardı öyle tohumları. Eğer bulabilirsem, hala varsa yani yollayayım, sen de bir dik yap. Yani onun dışında bulabileceğim bir şey değil açıkçası, öyle söyleyeyim. Yani cevaplandırmış olayım. Ona da yeni göz attım, yeni denk geldi. Aradan çıksın o da. Şöyle biraz limondan alayım. Yani tespit de iyi oluyor gerçekten. Yani psikolojik olaylarda falan, yani sabır çekme olayında falan filan bildiğiniz üzere psikologlar falan da tavsiye ediyor. Ya ben de arada gerçekten tespih aradığım zamanlar oluyor yani bana, özellikle yalnız nargile içerken falan sabır çekiyorum bir yandan. Yani gerçekten güzel oluyor. Yani dediğim gibi psikolojik tedavilerde falan da kullanılıyor benim de bildiğim kadarıyla. İnsana kendini iyi hissettiriyor. Yani tesbih iyidir, güzeldir. Şöyle yaban mersinden de aldım. Limonu, yaban mersini. Ne kaldı fresh de burada.
Gerçekten güzel. Yani Fresh, Fresh'i çok beğenmeyenler falan var. Fresh'e laf atanlar var ama bana göre yani Fresh gayet başarılı bir ürün. Yani hiç çamur atmanın bir anlamı yok. Ben öyle söyleyeyim. Şöyle. Bu kadar zaten benim lülemi dolduracaktır. Şunları koyayım yerine. Şimdi şeyde soran olabilir mesela, tütünleri bu şekilde mi muhafaza ediyorsun falan diye. Ya bunları bir buzdolabı poşetiyle sararsanız çok harika olur. Öyle söyleyeyim. Hatta streç filmle sarma imkanınız varsa tek tek paketleri streç filmle sarın yani. Şurada bir tütün kalmış. Yani kesinlikle hava almadıktan sonra kolay kolay hiçbir şekilde bozulma yapmaz. Şunları ben bir karıştırayım şurada. İyice harmanlamak önemli yani. Ortak bir tat arıyorsan yaptığın karışımda kesinlikle iyice harmanlayacaksın ki yani ortak bir lezzette bulunsun. Yoksa hepsini alırsın yine. Ama yani tütün çok iyi karışmazsa net tatlar alamazsın yani net bir ortak tat alamazsın. Hepsinden biraz biraz alırsın ama tütünü iyi bir şekilde harmanlarsan ortak tat almak bana göre dediğim gibi yani karışımda en önemlisi. Yani diğer türlü karışım yapmanın bana göre bir anlamı çok fazla yok. Yani açıkçası lülede bunları farklı farklı da kullanabilirsiniz ama asıl olay burada yani harmanlamakta. Şöyle ben güzelce iyice harmanlayayım bunu. Şöyle lülemi göstereyim. Artık lülem hazır gördüğünüz gibi. Yani ben diğer hazırlıklarımı da yapayım artık, balkona kurulayım, ondan sonra balkonda görüşürüz. Artık ben balkona geçtim. Şöyle közlerimi koydum, daha henüz bir duman falan almadım nargileden. Şöyle göstereyim. Ben nargileyi bir açayım. İzninizle.
Açıldı zaten nargilem, kıvama da girdi. Ben biraz daha çekeyim. Kahvemi de çok soğutmak istemiyorum. Zaten hava çok soğuk olduğu için çok çabuk soğuyor. Öncelikle parka yakın oturduğum için şu an birçok çocuk sesi geliyordur. Yani montajda elimden geldiğince azaltmaya çalışıyorum ama yine bir rahatsızlık veriyorsa kusura bakmayın yani. Ya dediğim gibi çok fazla kar da yağmayınca, e bir de okullarda tatil olunca yani çocuk sesleri de yani engellenemez gibi bir durum açıkçası öyle. Yani öncelikle ben tütüne değineyim. El Fakir'in limonu, Mazaya'nın yaban mersinin nanesi ve El Fakir'in freşini kullandık. Yani hazırlık aşamasını zaten gösterdim. Yani çok güzel bir şekilde harmanladım açıkçası. Üç tütünü de çok güzel bir şekilde harmanladım. Ortak bir renkte buluşuyor zaten şerbetleri falan karışınca. Yani karışımlarda kesinlikle yani ortak bir lezzet arıyorsan çok iyi bir şekilde harmanlamak çok önemli. Yani tütünleri iyice birbirine yedirmek lazım. Yani gördüğünüz gibi zaten nargile çok kolay bir şekilde açıldı. Çok iyi bir şekilde açıldı. Şu an çalışmasında da hiçbir problem yok. Yine çok güzel bir lüle oldu. Yani tadına gelecek olursak da kesinlikle çok güzel. Yani El Fakir'in hafif freshliği var bildiğiniz üzere okyanusun. Bu yaban mersinin nanesiyle de birleşince yani yüzde otuz, otuz, otuz falan yaptık. Yani otuz üçlük hepsinden eşit şekilde kullandım ben. Nane ile birleşince çok güzel oluyor. El Fakir'in de zaten okyanusun kendinin bir freshliği var. Yani limon da gerçekten ekşi bir tat geliyor böyle alttan alttan. Çok güzel bir limon tadı almak mümkün açıkçası. Benim herkese tavsiye edeceğim bir karışım bu. Yani dediğim gibi. Yani yanında kivi de yemeği tavsiye edebilirsiniz. Çünkü kivinin ekşi tadıyla birleşince gerçekten yani çok daha güzel bir lezzet alıyorum ben açıkçası. Eski günler çok aklıma geliyor böyle. Dediğim gibi çalışırken yani iş sonunda böyle kendimize çok güzel ortam yapardık. Çok güzel nargile sohbetleri yapardık. Yani biraz da beni maziye götürdü açıkçası böyle şimdi bir ortam yapınca gerçekten duygulandım açıkçası.
Ben yani birazdan laptopumu da alacağım zaten, geleceğim, bir yorumları okumam lazım. Dün gece attığımız videoya da yine çok güzel yorumlar geldi. Bir de gece düşünce video kanala gece atabildim ancak. Yani çok güzel yorumlar geldi. Onları da okumak istiyorum açıkçası. Diğer yorumlara da bakacağım. Laptopumu alayım geleyim. Yani öncelikle ben dün akşamki yorumdan başlamak istiyorum Ahmet Alkan abim. Gelelim tütün yorumlarımıza demiş. Damak tadına güveniyorum. Meşe kömürü, pilner kullanmanın nargileye bakış açını anlamamız konusunda yeterli bir ipucu demiş. Mazaya gelince önceki yorumda belirttiğim üzere yaklaşık on çeşidini denedim. Denemiş olduğun iki çeşit geçer not aldı peki dereceyle demiş. Gerçekten öyle oldu. İçtiğim en iyi yaban mersini aroması diyebilirim demiş. Üzüm çeşitleri ve mürdüm eriği de e işte belki doğru karışımlarla kullanılabilir demiş. Fırsat olursa yani ben de yani Mazaya'nın o ürünlerini eğer temin edersem karışımlarda zaten kullanırım. Ahmet abi sana öyle söyleyeyim. Kavunun da kimyasal bir tadı olduğunu söylemiş. Gerçekten dün gece yani gece düşünce bir de video yani yorumlar direkt ön plana çıktı. Çok teşekkür ediyorum güzel yorumların için. Kadırgalı en son şarkının ismini sormuş. Yani Alp Toker kardeşim benim yerime cevaplamış. Yani şu an daha ben yeni görüyorum bunu. Ondan sonra bakalım şöyle. Anason dener misin demiş Harun Peker. Yani inşallah bir gün çok güzel bir çift elma videosu yapacağım zaten, öyle söyleyeyim. Yorum için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Berkant Baki, gece gece canımı çektirdim be demiş. <laughs> Dediğim gibi videonun gece düşmesi biraz kötü oldu. X-Dreams bu saate video mu yüklenir mi diye bir tepki vermiş. Ben de dedim ki işimiz bu hocam, ne yapalım falan filan. Yani inşallah bir daha böyle gece saatlerinde yüklememeye özen göstereceğim ama yine çok belli olmuyor. Yani montaj bazen çok fazla uzun sürebiliyor, öyle söyleyeyim. Kaan Atsuz, abi Hindistan cevizi lüle yapar mısın? İnşallah bakalım, yani Hindistan cevizi bulursak bir gün alırsam kesinlikle yaparız. Kaan Atsuz, teşekkür ediyorum. Melek Sevim abi çilekli de yapar mısın demiş. Yani şu an çileklim yok. Çileği de aslında çok sevdiğimi söyleyemem ama yani bir gün bulursak zaten deneyeceğiz. Yani içeriği çok fazla yani çoğaltmaya çalışıyorum. Fırat İlboğa, ben iki adet silikon marpuç aldım. Biri otuz beş, diğeri otuz. Yıkamama rağmen hortum tadı geliyor. Hocam sebebi nedir demiş. Şöyle söyleyeyim Fırat hocam. Yani silikonun eğer kalitesi düşükse yani ilk başta bir plastik kokusu gibi bir koku alman çok mümkün. Yani dediğim gibi olabildiğince sıcak suyla yıka ve havalandır. Yani o koku bir süre sonra gidecektir diye ben yani düşünüyorum. Yani çok kötü bir malzeme değilse kesinlikle gider. Ya ben aldığımda açıkçası yoktu ama içini karartmak gibi de olmasın. Ama güzel bir temizle, biraz havalandır. İnşallah koku da gider diye ben düşünüyorum. Yorum için çok teşekkür ederim var.
Berkay Altan yine abicim benim bir sorunum var. El fakir tütün kullanıyorum ve içerken çok baş dönmesi oluyor. Nedeni nedir? Neyi eksik yapıyorum? Nasıl düzelir? Ya baş dönmesi kesinlikle tütünün ağırlığıyla alakalı bir durum. Berkay abi sana öyle söyleyeyim. Yani bir doktora görün. Yani çünkü herkesin nikotine verdiği tepki çok farklı. Yani kesinlikle eğer çok yüksek yani büyük bir problem varsa ben doktora gitmeni öneririm açıkçası. Enes on sekiz ben beğenmemiştim limonu demiş El Fakir limona. Ondan sonra İbrahim Kılınç abi El Fakir Okyanus dener misin dedi. Videonun başında onunla ilgili bir açıklama yaptım zaten. Ondan sonra Enes Efe Aslan abi dum, duman nargile boyutuna göre değişiyor mu demiş. Yani tabii değişir. Nasıl değişir? Şu şişenin haznesi ne kadar büyük olursa senin üstünde boş kalan yer ve marpucun ne kadar uzun olursa dumanın onunla doğru orantılı bir şekilde artıyor. Sana da öyle söyleyeyim Enes. Veli Demir Aslan kilolukları sevemedim ben ya kalın yapraklı oluyor demiş El Fakir'in kiloluk ürünlerine. elli gram alıyorum artık çok daha güzel diye belirtmiş Veli Demir Aslan abim de çok teşekkür ederim. Yani ondan sonra Muhammed Öz sade limon içilmez be abi nasıl içtin demiş. Yani ben beğeniyorum, damak zevki. Sen de öyle söyleyeyim Muhammed, teşekkürler. Doğukan Yalınalp yorum atmış. Abi ben nargilemde El Fakir yaban mersi kullandım. Her şey adetine göre on numara hazırladım. Bir iki fırttan sonra boğazımda haşlandı demiş. Yani nargile boğazını yaktığını söylemiş. Neden olur? Kesinlikle bir eksik yer vardır. Yani lüleyi falan iri bir yaprak kapatmış olabilir. Ben sana öyle söyleyeyim Doğukan. Tekrar bir gözden geçirirsen yani yanlış olan mutlaka bir şey vardır. Ya da tütünde de bir problem olabilir. Onu söyleyeyim. Furkan Şahin teşekkür etmiş ilgi için, ben teşekkür ederim. Ondan sonra Nurettin abi buluşma yapacak mısın demiş. İnşallah önümüzdeki günlerde bakalım. Yani bir proje var buluşma gibi, kaç kişi bulabilirsek artık ona göre bir güzel bir buluşma yapacağız. <clears throat> Emre Çetin, reis mekanlarda nargile içmeye gidiyoruz. on beş dakika baya kötü oluyor tadı, muhtemelen yanıyor. Bayağı oldu bu sıkıntı, ne yapabiliriz uzun süre içim elde etmek için? Ya büyük ihtimalle yanlış bir şey vardır nargilede. Ya ben direkt güzel bir nargile mekanı bulmanızı tavsiye ederim. Yeni bir tane. Yani bu keyif işi sonuçta. Keyif almıyorsan ben bir kere bir mekana giderim. Bakarım nargilesi bana keyif vermiyorsa bir daha oraya gitmem açıkçası, öyle söyleyeyim. Öz Hakiki Urlalı yorum atmış yine bu nargile üretimi El Fakir'in fabrikasını koymuştum. El Fakir'in C E O'sunun yaptığı açıklamalar vardı. Adamlar diyor merdiven altı üretimin sadece birkaç adım ötesindeler, yetiştiremiyorlar. Tütün tabi böyle olunca demiş, biz de çakma tütünlerle uğraşıyoruz. Öz Hakiki Urlalı'ya da çok teşekkür ediyorum.
Emre Karaçancay yine çok teşekkür var. Önder Güreli bir de bir demiş. Önder abim buradan beni Uruguay'dan izliyordur büyük ihtimalle. İyi iyi demiş Fransızca. Yani Uruguay'dan da beni izlediğini biliyorum Önder abi, sana buradan sonsuz teşekkürlerimi edeyim. O da bana çok fazla gerçekten yani destek veriyor YouTube'da. Önder abiye de buradan selam olsun. Önder abi seviliyorsun. Yani gelen yorumların hepsini okudum. Yani benim diyeceklerim bu kadar. Yine bugün gerçekten çok güzel bir gün var. Nargilemin tadını çıkartayım, montaja geçeyim bir an önce. Kendinize iyi bakın. İnşallah beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Destek veren herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.